Hocam ne yapıyorsun? Uçak düşürüyorum. Görmüyor musunuz evladım? Su bitmiş.
iki bin yirmi dört yirmi beş yıllarında Türkiye'nin birçok bölgesinde son yarım yüzyılın en düşük yağışları görüldü. Baraj doluluk oranı Marmara'da yüzde otuz beşe, İç Anadolu'da yüzde yirmiye kadar geriledi. Göllerimiz küçülüyor. Yeraltı suları her yıl birkaç metre daha çekilir oldu. Tarım, enerji, içme suyu hepsi aynı tehlikeyle karşı karşıya. Tükeniyorlar. Meteoroloji Genel Müdürlüğü on iki aylık dönemde çoğu bölgede şiddetli, hatta olağanüstü kuraklık sınıflarına girildiğini açıklıyor. Türkiye'nin yüzde seksen sekizi çölleşme riski altında. Her damla su çok önemli. Bu toprakların sesini, suyunu, bereketini birlikte koruyalım. Suyuna sahip çık, geleceğini koru.
Taşa verdim yanımı, taşa verdim yan.